Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zafir. Bugün Brawl Stars'da ilk oyunumuzu oynayacağız. Şöyle hemen başlatalım. Çok eskiden oynuyordum ama e, tam nasıl oynanıyor, nasıl yapılıyor tekrar hatırlayacağız birlikte. Bakalım. Elmasları topluyoruz sanırım. Bu, bu iş. Öğreticileri falan yaptım. Az çok oyunu biliyorum. Önceden de dediğim gibi birkaç kere oynadığım için şöyle az çok hakimim oyuna. Şimdi yeniyor gibiyiz. Gelen altınlar hemen. Bakalım. Güzel. Ne oldu? Bir, bir şey oldu. Bir şey oldu. Ufak bir bağlantı sorunu yaşamışız. Gayet iyi durumdayız. Ama ulti attı. Bizim adamı öldürdü. Bu nasıl bir şey? Vuracaksın mı artık? Oo, çok kötü ulti. Şunları hemen toplayalım. Şu an yeniyoruz. on saniye. Hadi hadi. Evet, ilk oyunumuzu kazandık. Gayet güzel bir oyunmuş. Şöyle bakalım. Bize kırk jeton vermiş. Jetonlar falan ne işe yarıyor tam bilmiyorum ama ilerleyen zamanlarda onları da öğreniriz. Birikiyor. Bir el daha oynayalım hemen. Şunun, şu karakterler de var ama bu karakterler bende neden yok onu bilmiyorum. Bunlar bizim takım biraz şey A F K. Şu arkadaşlar hep A F K kalıyor. Biz böyle devam edersek, A F K kalmaya devam ederlerse ölürüz. Bu arkadaş niye A F K? Geldi. Evet. Şurada birisi var.
Güzel. Birini indirdik. Şunda üç tane taş var. Ulti attı. Nasıl bir ulti var ya? Benim niye o karakterden yok ki? Şu an dörde üçler. üç tane elmas alan arkadaş şurada. Direkt aldı kaçtı. Ultimiz geldi, güzel. Şu altınlar hemen hemen hemen. Bak o aldı. Yardım et, yardım. Niye yardım etmiyorsun? Aha öldüm. Şurada biraz can dolduracağım. Mermimiz çok çabuk bitiyor. Aha şurada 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 şurada. Abi şu bizim adamlar S S M S atamıyor muyuz? Gelsinler biraz yardımcı olsunlar bana. Jeton daha düştü. Tamam. Mermim bitti. Hadi. Güzel. Git. Sen git. Sen bir git. Aha. Güzel. Şu an kazandık mı? Ciddi misin? Abi kazandık gibi. Ölmeyeyim. Son saniye öldük ya. Kaybetmeyelim. Yakalayın o adamı. Yakalayın o adamı. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Şunu vur vur vur. Vur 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 vur. Vur. Heh, hayır, şunda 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 şunda. on üç tane varmış. Adamda on üç tane elmas varmış. Tüh ya. Asıl onu öldürecektik ya. Bizim için kötü oldu. Hadi bir el daha girelim. Bu oyunda oynadıkça oynayasın geliyor. Öyle bir değişik bir oyun. Bu sefer karakterlerimizin hepsi aynı. Hiç değişik bir karakter yok. Şöyle gelen var. Şöyle vuralım birkaç tane. Oo, oo, oo. Yakından bayağı üzüyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yumruk atıyor. Abo. Ah, öldük, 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 öldük. Yardım, yardım. Ah. Ultim son saniye geldi ya.
Alırız biz orayı. Alırız biz orayı. Alırız. O ne lan? Yürü git. Manyak. Canım bitti. Çok vuruyorsun ya. Zehir, zehir saçan arkadaşlar biraz fazla vuruyor. İyi, beş tane topladık. Diğerleri de biraz toplarsa. Ti. Şunu öldürebilir miyiz? Yardım, yardım bana yardım. Bizim adamlarımızın yanına gideyim. Şöyle beni korusunlar. Şunda da altı tane var bak. Onu öldürürsek hepsi bana oynayacak. altı tane var üzerinde. Ama başka alamıyoruz. Onu bir tane daha. Onu ben alayım. Siz çünkü koruyamıyorsunuz. O ne? Bir tane canavar çıkarttı. Burada bir canavar var. Hemen düşürdü. Hemen düşürdü ya. Adamlar geri sayma başladı. Nerede? İyi. İyi, iyi, iyi. Biraz can doldurursam şunu koruyalım. Şu bizim diğer adam ölmezse. <laughs> Şu ikisini alırsam sen başlatırsın. Bizim adamın yanına koşalım. Üç kişi oynarsak kazanırız. Gelin buraya. Ya gidip niye ölüyorsunuz ki? Öldür, öldür, hızlı öldür, şunu öldür. Öldür. Vur, vur. Vur. Ölmemem lazım, ölmemem lazım, ölmemem lazım. Of. İyi var. Şu an beraberiz. Ulti at, ulti, ulti. Hı. Tamam, gayet güzel kazandık mı? Geride durun, geride durun. Ölmeyin. Ölmeyin, ölmeyin. Hadi aldık, aldık, aldık. Ölmezsek aldık. Bitti. Oh, ucu ucuna. Harbi ucu ucuna aldık. Gayet güzel.
Uf. Bayağı zorluydu. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Koy verdin gittin beni, oy koy verdin gittin beni. Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Yine bana kalasın, oy yine bana kalasın. Sevdim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar.